Sendeyiz T V olarak bugün Cumhurbaşkanlığı kabinesinin aldığı tam kapanma kararını vatandaşa soruyoruz.
Bence evet, çok iyi bir şey oldu çünkü e, her yer çok fazla vaka sayısı arttı ama e, şey on ikileri ve sekizleri bence düşünmeleri gerekirdi. Evet, tam kapanma gelsin ama e, ben on ikinci sınıf olarak Ö S Y M'ye hazırlanıyorum. E, bu yüzden e, online olmasını istemezdim. Çünkü online'dan hiçbir şey anlamıyorum ki bir sürü kişi anlamıyordur. E, bizlere e, hafif hafifletme olmasını isterdim. Yani bizleri biraz daha düşünmelerini isterdim bu konuda. üç hafta üç haftadır zaten çok az kaldı e, Ö S Y M sınavına. Bu yüzden yani ö-, li-, liseliler, on ikinci sınıflar ve sekizinci sınıf, sınıflar için yap-, yapılmasını çok istemezdim.
Şimdi uzun değil ama bence asıl yapılması gereken şey birazcık daha böyle kısıtlamalar olduğunda ilk başta sıkı tutulsaydı bu kadar ilerlemezdi. Ee, Tam kapanma güzel bir şey ama işte insanların derdi sıkılmak falan, bizim derdimizse işte okullar falan birazcık daha zor oluyor bizim için online süreçte. Ee, Birazcık geç kalınmış bir şey ama bence birazcık daha erken olabilirdi bu tam kapanma süreci. Bayramla falan birleştirmektense birazcık daha uzatılıp en başında olabilirdi.
Tamam, pandemi döneminde insanların eve kapatılması güzel, insanların dışarı çıkmaması güzel. Ama bu insanlar evlerinde kaldıkları zaman çalışmayacaklar. Devlet insanlara yaşam desteği vermeyecekse bu tam kapanmanın hiçbir manası yok. Pandemiden ölmeyeceksek açlıktan öleceğiz. Yani sonuçta bu tam kapanmadan muaf olanlar da var. Emekçiler tam kapanma boyunca çalışmaya devam edecek. Yani bu tam kapanma tam olarak bir şov. İnşaat işçileri muaf tutuluyor. Atölye işçileri muaf tutuluyor. Zaten bu ülkenin çoğunluğu işçi. İşçiler bu kapanmadan muaf tutulacaksa bu kapanma kimin için? Kimin hayatını korumak için?
Ekonomimiz en azından düzgün olsa biraz daha yardım olabilirdi de biraz sabretmemiz gerekiyor.
Keşke Ramazan girişinde yapılsa daha iyi olurdu. Tam böyle insanların daha sakin, daha e, sessiz şekilde Ramazan günü en ideali oydu. Bence bir ay Ramazan içerisinde tam değerindeydi yani.
Pek bir fikrim yok ama hani kapanması bence iyi oldu vakalar durumundan.
Bence çoktan gelmesi gerekiyordu. Yani biraz geç oldu. Çünkü hani zaten vakalar aldı başını gidiyor. Ee, bir yandan da sınav için aslında bizim için iyi oldu hani okulların kapanması. Evde ders çalışabileceğiz en azından. Ama sınav tarihinde biraz ileri çekilmesi bizim için daha iyi olur. Hani sonuçta bir sürü konu var bekleyen. O açıdan biraz hani sıkıntıya düştük açıkçası. Hayırlısı valla, bilmiyoruz.
Vallahi tam kapanacaksak çok iyi bir şey yani. Pek kapanmıyoruz. Ya her yer açık olacak yine. Yani tam kapanma olacağını zannetmiyorum. Ekonomimiz biraz iyi olsa tam kapanma olurdu.
Bence kötü oldu. Okula falan giderdik en azından. Uzaktan hiçbir şey anlamıyoruz canlı derslerden.
Valla bu bir tam kapanma değil. Bence bir yarı kısıtlama gibi bir olay. Ee, bu kadar kısa sürmesi de aşikar. Daha uzun vadeli bekliyordum.
E, belki o şekilde belki azalma olur. Tabii Allah zaten herkesin yardımcısı olsun. Çünkü devlet bizden para istiyor. Biz isteyemiyoruz. Biz onlara borçluyuz. O Allah herkesin yardımcısı olsun diyoruz.
Vallahi bence son derece olumlu. Yani bu kapanmayı ben açıkçası Mart, Şubat gibi olabilirdi diye düşünüyorum. Hepimiz için hayırlısı olsun.
Ya aslında tam kapanma da bana göre de değil biraz. Yani tam kapanma derken ne bileyim bazı şeyler yine her şey marketler açık olacak. Ya en azından haftanın birkaç günü ya da ne bileyim belirli bir günlerde açık olsa. Diğer türlü her şey yine açık. Yani bana göre pek de öyle tam kapanma değil. Her şeye gelince para var. Ama insanlara gelince, esnafa gelince, şuna buna gelince para yok. Yani benim düşüncem o. Ama genelin de düşüncesi o. Yani yok, hiç, hiçbir şeye gelince para yok. Ama insanlara kıs kıs nereye kadar bilmiyorum.
Bence e, doğru bir şey yaptılar. Biraz geç kalındı tabii ki ama e, zararın ne kadar ne kadarından dönülse kârdır diye düşünüyorum. Yani tam kapanma olmayacak çünkü e, akşamları bizim sitede bile insanlar dışarılara çıkıyorlar. O yüzden e, herkes tedbiri alırsa bir an önce kurtulacağız. Yoksa bittik <laughs> ülke olarak.
Hani bu yüzden benim için birazcık daha iyi olacak. Evde hani daha rahat, daha ferah bir şekilde ders çalışabileceğimi düşünüyorum. O yüzden inşallah bir an önce biter.
Valla geç bile kalındı. Yani çoktan kapanması gerekiyordu. Ee, geç bile kalındı. Hani şu saatten sonra işe yarar mı? Ee, tam kapanma da değil aslına bakarsanız şu anda. Çünkü bir sürü işçi çalışır vaziyette. Ee, işte atıyorum mesela benim oğlum mali müşavirlik stajı yapıyor. Onlara da çalışma devam. Ee, böyle olduğu sürece e, bir işe yarayacağını düşünmüyorum işin açıkçası.
Vallahi çok kötü oldu. Ben çıkar gezerim abla. Sıkıntı yok benlik. Arkadaşlar için de sıkıntı yok. Gençler her zaman geziyor. Hem de maskesiz geziyorlar. on yedi gün çok kısa. Uzatsınlar bence.
Bizim aklımız yetmez. Demek ki iyi bir şey. Pandemi bitecekse bilim adamları bilir bu işleri. Yani bilim adamları biz ne desek benim şahsımıza göre kapanmasa iyi olur. Geziyoruz, şey yapıyoruz, aşılıyız. Şahıs olarak. Ama toplumun sağlığı için bilim adamları ne diyorsa o. Biz ona uyacağız. Batan batmış, duman olmuş. Şimdi kazanda kepçede ne şeyde kazanda ne varsa o yenilecek. Mevcut neyse o. Yani uzaydan para gelecek hali yok. Biraz hırsızlar az çalacaklar. Tamam mı? Biraz para tabana yayıldığı zaman bu, bu pandemiyle ilgili değil. Genel anlamda çözüm sağlanacak.
Eksik bana göre bu karar. Tamamen kapanması gerekiyor. Düşünebiliyor musunuz şimdi? Bakkallar açık, marketler açık. Efendim insanların yaşam şeyleriyle ilgili ihtiyaçlarını karşılayacak bütün yerler açık.
E, insanlar mutlaka çıkacak. Kapanmayacak. Kapanma diye bir şey yok yine. Şu andaki şu mevcut durumdan ne farklılık olacak sadece size göre? Doğru. Ama içe çıkacak yine insanlar, doğru mu? Bunu engellemenin tek yolu ne? Tamamen kapatacaksın. Bir kere mahsus Allah rızası için bir kere mahsus kapatsın. on beş gün, yirmi gün bir kere mahsus kapanalım. Bitecekse bitsin. Başka türlü şansı yok çünkü. Bitmeyecek başka türlü. Bitmeyecek.
Bir kere hani ben e, şöyle karşıyım. Yani madem kapatıyorsunuz on sekiz boy- on sekiz gün boyunca, yani gerekli yardım yapmanız lazım. Şimdi esnaf olan var, hani ekmeğini sokaktan çıkartan var ya da ne bileyim çeşitli işlerde ilgilenen insanlar var. Sen on sekiz gün kapanma verdiğin zaman bu sefer bu insanların iş imkanı kapanıyor. Yani çöpten ekmek çıkartan insan da etkileniyor bundan. Esnaf da etkileniyor. Hani iş, işveren de etkileniyor. İş, hani iş alan insan da etkileniyor. Hani ben kötü buluyorum. Hani yardım olmayacağını da düşünüyorum esnaflara açıkçası. Böyle.
Ee, mantıklı bir şey yaptılar. Yapılması gerekeni yaptılar ama daha önce yapması gerekiyorlar. Hiçbir şey olmayacak. Gene tekrar çıkacaklar, gene artacak ama yani on sekiz gün içinde de bir şey olsa kârdır bence. En azından yazın için. Ama mantıklı değil. Daha önceden yapması gerekiyorlardı.
Pandeminin yayılma sürecinden dolayı iyi oldu ama e, iş yerleri kapandı. Mesela ben çalışıyorum, ben pastacıyım. Benim iş yerim kapandı. Ben on yedi gün çalışamayacağım, para kazanamayacağım. Nasıl geçineceğim? Geçinemeyeceğim. Ondan sonra kendi yerimiz ama kirası var, gideri var, elektriği var. Ödeyemeyeceğiz onları. Ondan sonra yardım da yapılmıyor. Yapılsa bile zaten yeterli olmuyor. Zaten e, yapılan yardım dükkanın günlük masrafını bile karşılamıyor. Ondan sonra işçi var bir sürü. İşçi çıkarma durumu olacak mesela. Adam nasıl çalışacak yani, para nasıl kazanacak on yedi gün? Nasıl geçinecek? Geçinemeyecek. Ve kendi yerimiz olduğu için ben yani çıkmadığım için rahatım. Ama param yok. Çalışamayacağım.
Tam kapanma hakkında ne düşünüyoruz? Ya şöyle bir durum var. Ekonomi oturmamışken ne bileyim insanlar yani doğru düzgün bir ekonomik özgürlüğe sahip değilken ha bunu yapmak zor mu? Evet zor. Ama daha öncesinden kapatmaları lazımdı. İş işten geçtikten sonra kapatılmaz. Yani turizm açılsın diye şu an kapatmanın bir anlamı yok. Zaten sayılara kimse güvenmiyor. E şimdi sonrasında açacaklar. Ben sayının da doğru düzgün düşürüldüğüne inanmayacağım. Turizmi açmak için yine sayıları daha düşük göstermek için bir bahane olmuş olacak.
İyi oldu, ne olacak? Kapanmasak daha kötü olacaktı.
Ya ne yapacağız? Evde yatacağız. <laughs> Ya geç ben evde yatmıyorum da genelde dışarıdayım. Sokaktayım.
Ya bence kötü bir şey oldu. Bence bunu önceden yapmaları lazımdı bence. Yani çünkü önceden virüsün sayısı daha yüksekti. Şey, test sayısına göre önceden virüsün sayısı daha yüksekti. Bunu önceki bayramda yapsalardı belki şu anda bu zorluğu çekmiyorduk.
Şimdi bunun dün haber verilmesi bence çok yanlış. Çünkü parası olan olmayanlar var.
Bence de hani pazartesi başladı.
Bunun için eve yemek falan almak isteyenler var. Ne bileyim faturaları olanlar var. Ödeyemezler falan. Ya bilmiyorum, insanlar çok mağdur, çok zor durumda bırakıyorlar insanları bence ya.
Hani bu haberi pazartesi de verebilirlerdi. Şu an çok ani, herkes marketlere doluştu. Hani sabah da olsa hani sürekli bir telaş içindeler. Hani yasağa da uyulacağını pek zannetmiyorum zaten.
Evet.
Herkes dışarıda olacak. Gene aynı. Çünkü yasakta hani görüyorum kendi mahallemde olsun, başka bir yerde olsun. Herkes dışarıda yani. Pek polisler de zaten kongreler yapılıyor. Ya kongrelerde nasıl ceza yazmıyorlarsa bize de yazmamaları lazım yani.
Geç kalındığını düşünüyorum. Yani çok geç kaldılar. Bu yüzden tam kapanma yüzde yüz bir verim sağlayamayacak bize. Ben sağlık çalışanıyım. Çok geç kalındı. Tam bir kapanma olmalı mı dersem kesinlikle olmalı ama bunun tam bir kapanma olacağını düşünmüyorum ben. Yine bir çıkar söz konusu. Hep hep birlikte ekranlarda izleriz zaten.
E, sadece kendi şeylerini e, düşünüyorlar. Şu an kapatacaklar. E, şeyde şimdi turizm için bekletiyorlar. Turizmde de gelince yine devlete para girecek. Daha sonra ne olacak? E, kurbanda da tekrar kapatacaklar. Halkını düşünseydi zaten kapatmazdı yani. Turizm için yani.
Yani bence yerinde bir karar, doğru bir karar. Ben onaylıyorum. İyi oldu.
Yani bu daha uzun süre olmalı. Hatta bu kapanma tedbirleri tam kapanma denemez yani. Bu ilan ettikleri kapanma tedbirleri bile tam kapanma değildir.
Tam kapanma hakkında iyi şeyler düşünüyorum. Tam zamanında karar alınmış bir karar.
Tam kapanmanın neden cuma günü başladığını merak ediyorum. Mesela perşembe neden şeyde, perşembe yasak başlıyor, neden cuma başlamıyor? Cumartesi zaten bir Mayıs. bir Mayıs'tan itibaren bir, iki, üçü de pazartesine geliyor. üçü neden başlamadı? Neden perşembeden başlıyor? Onu sorguluyorum sadece. Başka da bir şey sorgulamak istemiyorum.
Bence hak ettiğimizi düşünüyorum biraz toplum olarak. Çok uymadık kurallara çünkü. Yani o yüzden bence gerekiyordu. İnşallah hani bu tam kapanma sonrasında da tekrar dışarı çıkıp vakalar artmaz diye düşünüyorum. Çünkü aşılama yavaş olduğu sürece biz yine başa sarıyoruz her seferinde. O yüzden ilerleme kaydedemiyoruz. Artık yani kurallara biraz daha uyarak devam etmemiz gerekiyor yani.
Kesinlikle çok geç kalınmış bir karar.
Kesinlikle.
Yani çok daha öncesinden verilmesi gerekiyordu ki buralara gelmemeliydik yani.
Yani ekonomi cidden hani esnafa Allah yardımcısı olsun cidden.
Ekonomi, evet.
Çünkü hani devletin bir katkısı olmayacak duyduğuma göre. Bu yüzden de yani şikayetlerini duyuyoruz ama yapılan bir şey yok maalesef.
Şimdiye kadar doğru düzgün yardım da olmadı zaten. Sadece kapanma süreci için değil.
Ha evet.
Şimdiye kadar hiç olmadı ve gerçekten herkes çok zor durumda.
O yüzden Allah yardımcılar olsun.
Aynen öyle.
İnşallah da bir şey yapar devletimiz.
Bir an önce biter bu süreç de hani ekonomi de kendine gelir.
Evet.
Çünkü parayı kazanmak için bir şekilde ya turizm için açıyorlar ya başka bir şey için açıyorlar. Ama olan millete oluyor yani sonuç olarak bir şey değişmiyor.
Ya tam kapanma tamam iyi, çok güzel ama biz esnafız. Yani kapandı ama bu esnaf ne yiyecek, ne içecek hiç onunla ilgili de hiçbir bilgi vermedi. Ne yapacağız bilemiyoruz. Bir de yani kira nasıl ödenecek? Aynen öyle. E bir sürü herkes e, kredi çekti. Araba kredisiymiş, ev kredisiymiş. Onları nasıl ödeyecek? Vallahi bilemiyorum. İnsanların bayağı zor durumda.
Türkiye'de yaşıyoruz. Dolayısıyla hiçbir şey düşünmeye gerek yok.
Ya evdeyiz çünkü kapalıyız sürekli. Bunaldık zaten. Bir de üstüne tam kapanma geldiğinde daha kötü oldu.
Kapanma hakkında aslında yani hiç iyi işler yapmıyorlar. Zaten halk perişan olmuş. Ekonomik kriz var. Bir öğrenci olarak bugün benim bir hayalim kalmadı. Hayal kırıklığına uğradım yani bu ülkede. Uçmayı öğrenmeden insanları göçmeye mecbur bıraktılar. Niye? Bugün ben son sınıf öğrencisiyim. Üniversiteye hazırlanıyorum ama bir hayalim yok. Bu, bunun sorumlusu ben değilim. Devlet yapıyor bunu. Yanlış mı? O yüzden bugün yani bu kapanma falan da mitinglerde adam serbest yapıyor. Mitinginden o gün şeyde her şehirden bin tane takviye etmişler ya, böyle bir şey yok. Niye miting kalabalık olsun diye. Mitingini yaptıktan sonra adam her şeyi yasaklıyor. Umrunda değil ki çünkü halktan birisi değil. O yüzden yani bu tam kapanma iyi bir şey değil.
Ya aslında biraz geç kaldılar kapanma için ama e, benim düşüncem bu yönde. E, geç kalın geç
Bence herkes açılsın ya. Kimsenin düşüncesine kimse karışamaz. Özgürlük birdir. Yani kapanma kurban olduğum ya Resulullah'tan gelmiş olabilir. Ama lakin ki öyle değildir. Yani lakin ki öyle değildir.
<laughs> Bakkallar açık olacak zaten. Yani gideceğiz eninde sonunda o bakkala.